İç çarpımla ilgili bir soru daha. Yani uzayda bir U vektörünün normunu yani uzunluğunu 3 vermiş. V vektörünün normunu 5 ve U artı V vektörünün normunu 8 ise U eksi V vektörünün normu nedir diyor. Şimdi ben bu U ve V vektörlerini koordinatlarını bilmiyorum. Koordinatlarını bilmiyorsam ne yapmam lazım? Kare açılımı yapmam gerekiyor. Artı diyelim ki aynen V'nin normunun karesi. Burada da bir karemiz var. 64'e eşittir. Ben burada U'nun 3 olduğunu biliyorsam yazdım yerine 9 V karede 25 artı 2 çarpı U çarpı V eşittir 64. 34. Ben bunu buldum. Sağ tarafta işime yarayacak çünkü. Bunun karesini aldığımda ve buna A dediğimde yine aynı mantıktan ama arada şu eksiği kesinlikle unuttuğumuzu kabul ediyorum. Şurada ne olması lazım? Eksi olması lazım. Eksi 2 tane 15 yok mu? 15 eşittir neymiş? A'ya. Buradan 4 eşittir A kareye. Bak A kareye. Ben bunu A dersem karesini alınca A kare oldu. A kare. A ne oldu? 2. A 2 ise bak dikkatli bak olaya. A dediğin adam 2 ise sana ne soruyordu zaten? A'yı soruyordu. Cevabını bulmuş oldun. Hadi bakalım kaydır.